Macerası. Ben göç eden bir balık değilim. Boğazın yerlisiyim. Bosfori'de yaşıyorum. Ama başka başka sulardan balıklarla da arkadaşlık kuruyorum. Nasıl mı? Tabii ki mektuplarla. Benim bir mektup arkadaşım var. Hem de Karadenizli. O da takahamsi gibi bir hamsi. O da hamsira. Karadeniz'in derinlerinde ahşap bir evde yaşıyor. Yeşil bir vadide sarmal gibi uzanan merdivenleri var. Kapısı aşağıda ama evin salonu en tepede. Ne ev ama. Gitmedim görmedim ama Hamsila'nın mektuplarından okudum. Neredeyse her detayını biliyorum. Biba neredesin? Hmm. Postacı birazdan gelir. Bakalım Hamsila'dan yeni bir mektup var mı? Hop! <gülüyor> <gülüyor> Oy! Geliyor Geli, postacı geli. Mektuplarımız <gülüyor> geliyor. <gülüyor> Oy, postacı amca. Bana mektup var mı da? Bir bakalım. Muhaftan kimlere mektup gelmiş? Ha, işte benim mektubum da. Yok, bu motorcu çapranın. <laughs> Teşekkür <gülüyor> ederim. <gülüyor> bu defa benimki de. Ha? Yok takamsın. <laughs> bu da senindir! Yoksa benim mi? Bu mektup Tropi'nin. Ay çok Ay, teşekkür mi? ederim. Rica ederim. Hmm, turne davetiymiş. <laughs> çok güzel. Bunlar da sizin için Trapi <laughs> Hanım. Ah bunlar harika sözler. Sevenlerim dünyanın her yerinden mektup gönderiyorlar. Teşekkür ederim postacı. Bugün <laughs> yine çok mutlu ettim beni. Rica ederim. Ah, ne kadar güzel mektuplar. Canım mektuplarım. Oy, <laughs> <laughs> bu benim olsun da. Maalesef takamsi. Bu da senin değil. Yoksa benim mi? Kızgın istiridyenin. <laughs> <laughs> evet. Bospor'u için son mektubum. Kime gelmişti? Sana, gelmiş de? Sana takamsi. Annenden gelmiş. Oy, teşekkür ederim de. Bana mektup yok mu, postacı amca? Maalesef bir bacım. Bu hafta mektubun yok. Hadi bakalım çocuklar, haftaya yine görüşürüz. Görüşürüz. Hı. Hamsilo hiç böyle yapmazdı. Neden bana yazmadı acaba? Uy, aman, dema, Hı? vah vah, ama, uy, anam, babam. Haberleri mi? Oy bir bacım Haberler hiç iyi değil de. Benim canım babacığım çok hasta Oo. olmuş. Yatağında yatıyor, hapşırıp duruyormuş. Çok geçmiş olsun takamsi. Yapabileceğim bir şey var mı? Sağ olasın bir bak Karadeniz'e gitmem gerekir. Hem de hemen. Ah ama şimdi Karadeniz'e göç zamanı değil takamsi. Tek başına kaybolabilirsin. Aslında gideceğim. Babamı göreceğim. Bekle o zaman beni takansı. Ben de geliyorum. Hı. Uzaklardan çok uzaklardan koyu hırçın dalgalardan bir mektup gelecek günüm güzelleşecek. Uzaklardan çok uzaklardan koyu hırçın dalgalardan bir mektup gelecek günüm güzelleşecek. Yazdın mı? yolladın mı haberi lardan çok uzaklardan koyu için dalgalardan bir mektup gelecek günüm güzelleşecek yazdın mı mektup arkadaşım yolladın mı Köye çok hırçınlı. Son hiç ilerleyemiyoruz daha Hep aynı yerdeyiz gibi geliyor. Ha gayret bir bak. Burada çıkarız düş sulara. Ne dikkat et! Oy, oy. Bak. <laughs> Toplam, bak orada küçük bir mağara var <laughs> Gidip sığınalım da <laughs> Sonunda vardık oy, Ne fırtınaydı ama Fırtına dinene kadar azıcık uyuyalım mı burada <laughs> sanırım bir rüya gördüm. <Gülüyor> <Gülüyor> Neredeyim ben böyle? Burası neresi? Tabii. <laughs> eyler mi? ama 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 bu nasıl olur? Seni ve arkadaşlarını fırtınaya doğru sürüklenirken buldum da. <laughs> ortasında ailesiyle yaşayan Babanı bulmuşsun. Oy, bir bak iyi görünüyorsun da. Evet, şimdi de ay. Siz nasılsınız Hamsi amca? Mektupta hasta olduğunuz yazıyordum. Oy, çivi gibiyim çivi. Balık gribi olmuştum da. Ama iyiyim şimdi. E, sizi de yordum buralara kadar da. Hiç olur mu Hamsi amca? Sizi görmüş olduk. Hem bu sayede mektup arkadaşımla da tanışmış oldum. Mektup arkadaşın mı? Hamsi'la mı? Evet ha. Meğer ben umaylardır mektup yazdığım balığı kurtarmışım. şu. İşte buna çok sevindim. Ee, şey, postacı son geldiğinde mektubun yoktu. Ay, Fatuna yüzünden postacı gelemedi daha. <laughs> tarihi harita. Geçen gün Bosfor Müzesi'nde çok ilginç bir şey oldu. Balıklar müzeyi ziyaret ediyor ve tarihi eserleri inceliyordu. Atlantik okyanusuna doğru giden bir akıntı yönünü değiştirdi ve müzeye girdi. Giren akıntı önce tropinin peruğunu Sonra da şalını aldı Aaaa oh, Şalım olamaz Gittiler Akıntı tarihi haritalar bölümüne girdi ve Bosfor'un bilinen en eski haritasını alıp Atlas okyanusuna doğru hızla kayboldu Biz Bosfor'un balıkları Tarihimize ve kültürümüze çok değer veririz Bu kıymetli haritamızın Kaybolması hepimize çok üzdü Miva Antrenmana geliyor musun Bugün Tuti ile futbol antrenmanımız var. Şimdi gitmeliyim. Oh, yakaladım. Hoppa. Hop yakaladım. Hop. Hop. Artık topu kafamda sektirebiliyorum. Çupa bak. Evet Tuti'den çok şey öğrendik. Ha. Ve tabii Alesta'dan da. <laughs> yazıyor yazıyor. Atlas okyanusuna Bosfor haritasını aramaya gidecek büyük heyeti yazıyor. <laughs> oh, yakala, bir bak. Hop yakala Biba. Hop. Yazıyor. <laughs> oh. İyi misin gazeteci oh. çocuk? İstemeden <laughs> oldu affedersin. Tamam tamam iyiyim önemli değil. <laughs> yazıyor yazıyor. Bosfor haritasını aramaya gidecek olan heyeti yazıyor. Tuti <Gülüyor> daha <Gülüyor> gelmemiş. Ama nasıl olur hiç gecikmezdi. <Gülüyor> Merhaba <Gülüyor> arkadaşlar. <Gülüyor> <Gülüyor> Tuti <Gülüyor> biz de tam sana bakıyorduk. <laughs> Neyse ki sonunda geldin. Hadi başlayalım çalışmaya. Ben artık futbol antrenmanlarına katılamayacağım Aa. Biba. Hı -hı. Ama neden? Çünkü gidiyorum. Ailemle Aa. birlikte göç ediyorum. Olur mu canım hiç öyle şey? Sen boğaz balosun. Hiçbir yere göç edemezsin. Hı -hı. Babam kaybolan haritanın bulunması için görevlendirildi. Hı -hı. Atlas Okyanusu'na giden heyetle birlikte çalışacak. Ben de ailemle birlikte gideceğim. Hı -hı. Ama Tutti biz sensiz ne yaparız? Seni çok özleriz Tuti. Gitmesen olmaz mı? Çok üzgünüm arkadaşlar ama gitmek zorundayım. Belki haritayı hemen bulup gelirsiniz ha? Babam en az iki yılımızı alır diyor. İki yıl mı? Ama bu çok uzun. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle Tuti. <laughs> güle güle. some yazıyor. Atlas Okyanusu'na giden Bosfor heyetinin ilk çalışmaları yazıyor. Bulmuşlar mı haritayı? Haritayı bulmalarının çok uzun yıllar sürebileceği yazıyor. Biba! Ha? Biba! Müzenin içine giren akıntının yönünü tespit etmek üzereyiz. Atlas Okyanusu'na giden bir akıntı işte Çuba. Evet ama Atlas Okyanusu'nun neresine giden bir akıntı? Eğer haritayı <laughs> bulursak Tuti'nin Atlas Okyanusu'na gitmesine gerek kalmaz Biba. Tuti Atlas <laughs> Okyanusu'na çok daha gitmiş Çuba bak. Demek vardılar. Aramaları bile başlamışlar <laughs> ama bulamamışlar. Haritayı bulmak yıllar sürebilirmiş Çuba. <laughs> Tuti'yi yıllarca göremeyecek miyiz yani? <laughs> ah Tuti ah. Akıntılar burada kayboluyor. <laughs> Yosun pufları. Aa, demek ki bu akıntı Bosfori'den geliyor. <laughs> Belki burada bir yerdedir Bosfori haritası. birleşiyor? Çok ilginç. Bu akıntı da Bosfori'den geliyor. Benim listemde böyle bir akıntı yok. Acaba nerede bitiyor? Tuti'yi çok özlüyorum. Ah, Tuti'yi ben de çok özlüyorum. Ama böyle oturarak olmaz. Tuti'nin bir an önce kendi sularına dönmesi için bir şeyler yapmalıyız. Hı. Ne yapabiliriz Alesta? Koskoca okyanusta küçücük bir haritayı nasıl buluruz? Ama aramazsan hiç bulamazsın Biba. Önce aramaya başlamalıyız. <laughs> Alesto, nereye gidiyorsun? Atlasokyanus'una, Tut için Boğaz'ı haritasını bulmaya. Sen de gelmek ister misin Biba? Ha. Elbette Alesto. <laughs> Gidelim öyleyse. Hop! Bospori haritasının nerede olduğunu buldum, çupa. Akıntının yönünü Hı? yanlış hesaplamışlar. Harita Atlasokyanus'unda değil. Peki nerede? Burada, Marmara Denizi'nde bir yerde. Nasıl olur? Ama herkes Atlas Okyanusu'na gitti diyor. Çünkü müzeye giren akıntı Atlas Okyanusu'na kadar gidiyor. Herkes o yüzden haritanın orada olduğunu düşünüyor. E tabii öyle düşünecekler babu. Akıntı oraya gidiyorsa harita da oraya gitmiştir. Hayır çupa. Akıntı oraya gidiyor ama orada bitmiyor. Başka akıntılarla birleşip geri dönüyor. O zaman hemen gidip bir baya haber verelim babu. Alesta'nın yanına gitmişti. Hep birlikte arayalım haritayı. Sen bir bayağı haber ver Çupa. Ben akıntının tam olarak bittiği yeri bulmak için çalışmaya devam etmeliyim. Tamam ben gittim. Biba. Hmm, çok ilginç. Bu akıntı Atlas Okyanusu'ndan geri dönüyor. Peki ama nereye gidiyor? Nerede bitiyor? Daha fazla dayanamayacağım. Akıntının nerede bittiğini görmem gerekiyor. Ay, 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 ay. Ay. Alesta! Biba! Size haberlerim var. Ha? Hı? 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 Gitmişler. <gülüyor> <gülüyor> ah! <gülüyor> Sonunda Atlas <laughs> Okyanusu'na geldik. Nereden başlayacağız aramaya? Akıllı haritamız nereyi gösteriyorsa oradan. <laughs> ah! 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 İmdat! <laughs> Alenta! Kurtar beni! Üstüme bir şey düştü. Aa, aa, aa. Aa, <laughs> Biba, aa. bu sadece bir kağıt. Aa, kağıt mı? Ben de bir an üstüme büyük bir şey düştü sanmıştım. Aa. Büyük bir şey. <laughs> aa, kağıt da büyük bir şey sayılır sonuçta. Çok oyalandık, gidelim hadi. Aa, bir dakika, bir dakika, Alesta bekle. Bu yazıyı nerede olsa tanırım. Bu Tuti'nin el yazısı. Hı. Emin misin? Evet, eminim. Haritayı kontrol etmek için bir akıllı listesi yapmış. En son işaretlediği akıntı hemen şurada. O zaman de burada bir yerde olmalı. Bence de. Bir şu akıntılara da bak. Burada birleşip geri dönüyorlar. Bu akıntılar listede yok. Çok ilginç. Demek ki bu akıntı buraya düşüyor. gelmişken onu da almalıyım. Tropi görünce çok sevinir. <laughs> Aa, bu da sıkışmış. Gelmiyor. Şimdi geliyorum. Onun yolunu bulmalıyım. Hı? Buldum. Akıntının nerede bittiğini biliyorum. Neredeymiş? Testane ormanında. <laughs> i̇şte bu harika. Hadi gidip haritayı bulalım. Ben güçlü bir balığım. Asla pes etmem. Buradan çıkmanın bir yolunu mutlaka bulacağım. Hı? Hı? İşte akıntının bittiği yer burası. Akıntıdan fırlayan eşyalar buraya dökülüyor olmalı. Bu da ne? Bu Tuti'nin çantası. Ama Tuti Atlas Okyanusu'nda burada değil ki. Belki de akıntıyı bulmuştur. Sonuçta bu akıntı Atlas Okyanusu'ndan buraya dönüyor. Peki ama kendi nerede? Bir bak. <laughs> Alesta. Çıpa. Babu, Siz ne arıyorsunuz burada? Haritayı aramak için gelmiştik. Peki ya siz? Biz için Atlas Okyanusu'na kadar gittik. Tuti'nin akıntı listesini görünce kendimizi burada bulduk. Tuti de bu akıntıyı kullanmış olmalı. O nerede? Biz de Tuti'nin çantasını bulduk ama kendi yok. Buranın içinde kayaların arasında olmalı. İçeride sıkışmış mı? Kayalar çok hareketli. Kaçın! Kaçın! <Gülüyor> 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 oh, kurtulduk. Peki ya Tuti? <laughs>